Güncel Avrupa Birliği raporu. Türkler geliyor, Orta Doğu, Balkanlar, Kafkaslar, Afrika'dalar. Bu dört bölgede ekonomik hamleleri, eğitim kurumları var. yüz elli iki ülkede yedi yüz elli milyon kişi dizilerini izliyor. Savunma sanayinde etkinler, TİKA, Türk Hava Yolları ve benzeri kurumlarla tüm dünyada güçlü bir ağ kurdular, bölgesel güç oldular, diye raporda belirtti. Detaylar. bir. Avrupa Birliği'nin görev verdiği uzmanların iki bin yirmi dört Mayıs ayındaki raporundan. Türkiye'nin ayak izleri. Türkler geliyor. Türkiye, son yirmi yılda kültürel ihracat ve teknolojik ilerlemelerin birleşimi, diplomatik hüner, ekonomik genişleme ve güçlü askeri yeteneklerden oluşan, açık hedefleri olan bir ülkenin resmini çiziyor. Bu dört bölgede önemli bir oyuncu olarak ortaya çıktı. Türkleri güçlü ve güvenilir ortak görüyorlar. Türkiye bu açılardan stratejik çıkarlarımız için hayati öneme sahip. Bölgeye yönelik daha iddialı bir politika izleyen Türkiye, yalnızca Rusya ile olan çok yönlü ilişkisini yönetmekte kalmadı, aynı zamanda çeşitli devletlerin yer aldığı karmaşık bir jeopolitik ortamda da yol almak zorunda kaldı. Ankara, bunu büyük ölçüde herhangi bir büyük çatışmaya bulaşmadan yapmayı başardı. Son yıllarda Türkiye'nin diplomaside, ekonomik nüfuzda, askeri teknolojide ve kültürel çekimde kaydettiği önemli ilerlemeler, daha yakından incelenmeyi hak eden bir tablo çiziyor. Türkiye'nin Orta Doğu ve Kuzey Afrika ile Körfez'deki yükselişi yadsınamaz. Kültürel etkisi, insani çabaları ve genişleyen ekonomik bağları, bölgesel manzarayı yeniden şekillendiriyor. Yahu, Türkler sadece Mısır'a, Türk Hava Yolları ile haftada elli sefer düzenliyor. Ya Türklerle ortak olacağız ya da rakip. İşbirliği en akıllıca olanı, diye yazdılar. iki. Avrupa Birliği raporunda Arap ülkeleri ile iki bin beşte dokuz milyar dolar olan ticaret hacmimizin iki bin yirmi ikide nasıl kırk altı milyar dolara fırladığını, Afrika'da ise Cezayir ve Mısır'ın nasıl en önemli ticaret ortaklarımız arasına geldiğini rapora döktüler. Cezayir'de Fransızları geri plana ittiğimizi söylediler. Afrika kıtasında Çin ile yarıştığımızı ilan ettiler. üç. Avrupa Birliği raporunda İnsansız hava araçlarımızı öve öve bitiremeyip, bu gücü çok sayıda ülke ile ilişkilerde nasıl başarıyla kullandığımızı örneklerle yazdılar. Moskova'nın bölgede azalan gücünden istifade ederek etki alanımızı nasıl genişlettiğimizi rapora döktüler. dört. Avrupa Birliği raporunda Irak'la yaptığımız İpek Yolu için alternatif orta koridor projesini ve boru hatlarıyla enerji piyasalarındaki gücümüzü yazdılar. Orta Koridor projesiyle Çin'den Avrupa'ya uzanan karayolunu üç bin kilometre kısaltacağımızı, güzergah boyunca diğer ülkelerle ticaret imkanlarımızı nasıl çeşitlendireceğimizi aktardılar. beş. Avrupa Birliği raporunda birçok bölgede yollar, havaalanları, limanlar, demiryolları inşa edip nasıl işlettiğimizi, mazlumların yardımına nasıl koşarak gönülleri fethettiğimizi örnekleriyle raporda anlattılar. altı. Avrupa Birliği raporunda yurt dışından gelen yabancı öğrencileri eğiterek birçok ülkede yumuşak güç yatırımı yaptığımızı yazdılar. Afrika'da sömürgeci değil, nasıl güvenilir bir müttefike dönüştüğümüzü, kıtadaki elitler ve halklar arasında nasıl muazzam bir yankı bulduğumuzu yazdılar. yedi. Avrupa Birliği raporunda uyguladığımız başarılı strateji ile Körfez ülkelerinden milyar dolarların nasıl bize aktığını, Afrika'daki elçilik patlamamızı ve nasıl ekonomik ve askeri anlaşmalarla birçok ülkeyi Ankara'ya bağladığımızı yazdılar.